Birinci sınıf öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün yüzdeler konusundan bahsedeceğiz. beşinci sınıfta gördüğümüz şeylerin üzerine bir tık daha katkıda bulunarak nasıl işlemler yapılacağını öğreteceğim öğrencilerime. Önce bir hatırlatmayla başlayalım. E, paydası yüz olan kesirleri yüzde sembolüyle gösterebiliyoruz. Yani e, yüzdeler aslında birer kesirdir. O dolayısıyla birer rasyonel sayıdır. Paydası yüz olmayan kesirlerin paydası genişletme veya sadeleştirme ile yüz yapılabilir. Bunlar da beşinci sınıftan bildiğimiz bilgiler. Yüzdeler rasyonel sayı ve ondalık gösterimiyle gösterilebilir gençler. Çünkü paydası yüz olduğu için ondalık gösterime sahiptir. Devirsiz ondalık gösterime sahiptir. Bir de e, zaten kesir olduğu için rasyonel sayı olarak gösterebiliriz. O zaman bir tane örnekle başladım ben burada. Mesela üç bölü yirmi beş gençler. Bunu bu rasyonel sayı hali dört ile genişletirsem on iki bölü yüz olur. Yani yüzde on iki bu yüzde gösterimi. Aynı sayının ondalıklı gösterimi de yüzde on ikinin de ondalıklı gösterimi sıfır tam yüzde on iki. Şimdi birkaç taneyi de beraber yapalım. Bakın sıfır tam yüzde dokuzun ondalık hali vermiş. Bunu yüzde ve rasyonel sayı haliyle yazalım benim öğrencilerimde. Önce rasyonel sayı haline bakalım. yüzde dokuz. dokuz bölü yüz. Paydamız zaten yüzde hazır olduğu için hemen bunu da rasyon, şey yüzde hali yüzde dokuz. Yüzde yüz beşe bakalım, yüzde haliyle verilmiş rasyonel ve ondalık hallerini yazacağız. Hemen rasyonel halini yazıyorum. yüz beş bölü yüz. Ondalık gösterim haline bakıyorum benim öğrencilerimle. yüz beş bölü yüzün ondalıklı hali bir tam yüzde beş. Yüzde sıfır virgül altıyı yani beşinci sınıftayken bunları görmemiştik. Yani yüzdenin ondalık virgüllü kısmını hiç bilmemiştik. Şimdi onlarla da ilgili iş yapacağız. Önce bunu rasyonel sayı olarak yazalım öğrencilerimle. sıfır tam onda altı bölü yüz. Biz bunun böyle kalmasını istemiyoruz. Böyle bırakabiliriz de. Virgülden de kurtarabiliriz. sıfır tam onda altının altı olması için kaçta genişlemesi gerekiyor gençler? on ile öğretmenim. Burayı on ile çarparsam altı olur. Mecburen aşağıyı da on ile çarpacağım. Burası da bin olur. Yani yüzde sıfır virgül altı binde altı ile aynı şeydir. Bunu binde altı yazmamın sebebi ondalık gösterim halini yazabilmemdir. Ondalık haliyle yazarsam sıfır tam binde altı olarak yazarım öğrencilerime. bir tam yüzde on iki için bakalım şimdi. Önce burada rasyonel haline bakalım. bir tam yüzde on iki diyor. Tam sayılı halini yazdım. Sonra bileşik hali çeviriyorum. yüz on iki bölü yüz ve bunun da yüzde hali, paydası zaten yüz olarak verildiği için yüzde yüz on iki. Şimdi gençler yüzdeler bir sayının belli bir yüzdesini bulmaya, yani bütünden parçayı bulmaya bakacağız. Bunu da hem ilkokulda hem beşinci sınıfta hem altıncı sınıfta öğrendik. Şimdi bu yüzdeyken nasıl yapacağız ona bakacağız. Şunu hep söylüyorum, yüzde bir kesirdir. Kesirlerle ilgili yapılan her şey burada da geçerlidir. Bu bilgiyi sakın unutmayınız. Bir sayının belli bir yüzdesini farklı şekillerle bulabiliriz. Ben burada bir tane örneğin üç yolunda size daha önceden hazırladım.
altmış sayısının yüzde kırkını bulunuz diyor. Yani altmış bir bütün, ben o altmışı yüz eş parçaya bölüp içinden kırklık parçasını alacağım. Bunun için önce birinci yolda yüzde kırkı kesir haliyle, yani rasyonel sayı haliyle yazıyorum. kırk bölü yüz. Sonra ilkokul yöntemi dediğimiz benim gençlerime. Bütünü vermiş, parçayı istiyor. Bunun için paydaya bölünür, pay ile çarpılır ya da önce pay ile çarpılır. Hani paydaya bölmek sıkıntı ise sonra paydaya bölünür, hiç fark etmez. Ben bakıyorum burada o zaman altmışı yüze bölüp kırk ile çarpacağım veya kırk ile çarpıp yüze böleceğim. Önce kırk ile çarpmayı tercih ettim. altmışı yüze böldüğümde virgüllü bir sayı gelmesin diye, işim kolay olsun diye. altmış ile kırkı çarptım iki bin dört yüz, iki bin dört yüzü yüze böldüm yirmi dört. Burada şunu da yapabilirdi benim gençlerim. kırk bölü yüzü sadeleştirebilirdiniz. dört bölü on olurdu. altmışı ona böldüm. altı, altı ile dördü çarptım yirmi dört. Bunu da kullanabilirdi gençlerim. Bunu beşinci sınıfta öğrendik. İlkokul yöntemi diyoruz buna. İkincisine bakalım. altmışın yüzde kırkı. altıncı sınıfta öğrendiğimiz bilgi. Bir sayının yüzde kırkını bulmak için, kesir kadarını bulmak için o sayıyla kesir çarpılır. Ben de burada onu çarptım. altmışı yüzde kırk ile çarpınca bunlar onla onu sadeleştirdim. Bunu da, bunları sadeleştirdim. altı kere dört yirmi dördü buldum. Ve üçüncü yol, bu sene bu dersten önce hemen öğrendiğimiz oran orantıyı kullanarak da yapabiliriz. Bütün kısmı parça kısmı diye yazdım öğrencilerime. Şöyle bir orantı kurdum. yüz bütünden kırk parça alındıysa altmış bütünden ne kadar parça alınır? Aralarında doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yaptım. Bir kat ilişkisi olmadığı için direkt içler dışlar yapıyorum. yüz kere x, yüz x, altı ki altmış kere kırk, iki bin dört yüz ve gerekli işlemleri yaptım. Yine yirmi dördü buldum. Her soruda hangi yöntem daha pratikse onu kullanırız. yedi aceli gençlerim. Hemen buraya hatırlatmayı yazdım. Bir bütün belli bir kesir kısmı bulunurken sayı paydaya bölünür, pay ile çarpılır veya önce pay ile çarpılır, paydaya bölünür. Bunu beşinci sınıfta öğrenmiştik. Bunu özellikle yazdım gençler. Derdim şu, yüzdelerle ilgili yedinci sınıfta yapacağımız her şeyin aslında daha önce öğrendiğimiz bilgiler olduğunu, üzerine bir tık belki virgüllü sayılarla falan devam ettiğimizi fark ettirmek. Yeni bir şey öğretmiyorum öğrencilerime. Bir bütünün belli bir kesir kısmı bulunurken sayı ile kesir çarpılır. Bunu da altıncı sınıfta öğrendik. Bu senede bir bütünün belli bir kısmı bulunurken belli bir yüzdesi de diyebiliriz buna. Oran orantılı kullanabiliriz. Bunu da yedinci sınıfta öğrendik. Şimdi verdiği birkaç tane beraber yapalım öğrencilerimle. Aşağıda istenen yüzdeleri bulunuz diyor. üç yüzün yüzde otuzu. Ya ben üç yüzü yüz eş parçaya bölüp yüz eş parçaya bölüp içinden otuz tanesini alacakmışım. Hiç sadeleştirme yapmaya bile ihtiyaç duymuyorum yüzde otuzu yazarken.
Neden? Hemen söyleyeyim öğrencilerime. üç yüz yüze çok rahat bölünüyor. Bu kolaylığı kullanmak istiyorum. üç yüzü yüze böldüm. üç. üç ile de otuzu çarptım. Aradığım sayı doksan olarak buldum benim öğrencilerime. yetmişin yüzde yüz ellisi. Aa, yetmişin yüzde yüz ellisi diyorsa bir kere bulacağım sayı yetmişten büyük olacak. Neden? Çünkü bir sayının yüzde yüzü direkt kendisidir gençler. Daha yüzde yüzü geçtiyse kendisinden daha büyük bir sayı bulacağız. Önce yüzde yüz elliyi bir kesir yani rasyonel sayı olarak yazayım. yüz elli bölü yüz yazdım öğrencilerime. Ondan sonra sadeleşme yapayım. Burada bunları sadeleştirdim. on beş bölü on olarak kalsın. yetmişin on beş bölü onunu bulacağım. Paydaya bölüp pay ile çarpacağım. İlkokul yöntemini kullanıyorum. yetmişi ona böldüm. yedi. yedi ile de on beşi çarptım benim gençlerime. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere bir yedi sekiz dokuz on. Cevap yüz beş. altı yüzün yüzde bir buçuğu diyor benim gençlerime. Hemen yüzde bir buçuğu, hemen yüzde bir buçuğu benim gençlerim için kesir halinde yazalım. Rasyonel sayı. bir buçuk bölü yüz. altı yüzü yüz eş parçaya bölüp bir buçukla çarpacağım. Burada bir buçuğu virgülden de kurtarabilirsiniz. Ama altı yüzü yüze bölmek kolay olduğu için ben o işe girmeyeceğim. Paydalar bana cazip geldi. altı yüzü yüze bölüyorum. altı, altı ile de bir buçuğu çarpıyorum. bir buçukla da altıyı çarpıyorum. altı kere beş otuz, altı kere bir altı, yedi, sekiz, dokuz ve cevabımız kaçmış gençlerime? dokuz. iki yüzün yüzde yüz, yüz, yüzde sıfır tam yüzde biri. Hemen buna bir bakalım. Bunu önce rasyonel sayı olarak yazayım öğrencilerime. iki yüzü yine bakın yüz eş parçaya bölüp yüzde bir ile çarpacağım. iki yüzü yüze bölmek kolay olduğu için burada yüzde biri virgülden kurtarmayı uygun görmedim. Çünkü işlem kolay. Hemen iki yüzü yüze bölüyorum. iki. iki ile de sıfır tam yüzde biri çarpıyorum. Çarpıyorum. sıfır tam yüzde iki cevabına ulaşıyoruz gençler. Her biriyle ilgili birer örnek yaptım. Şimdi tersten bakacağız. Nasıl öğretmenim? Belli bir yüzdesi verilen sayının tamamını bulacağız. Yani parçadan bütüne ilerleyeceğiz gençlerimle. Bunun için de birkaç yol yapabiliriz. Hemen bir tane örneği yine açıkladım. yüzde otuzu üç yüz olan sayının tamamı kaçtır diyor. yedi acele gençlerim, artık parça var elimde, bütünü istiyor. Önce bir ilk, e, ilk yolumuza bakalım. yüzde otuzu rasyonel olarak yazdım. otuz bölü yüz. Dedim ki eğer böyle bir sayının parçası verilmiş bütünü isteniyorsa paya bölünür, payda ile çarpılır. Daha önce yaptığımın tam tersi olacak. O zaman üç yüz otuza böldüm. on, yüzde onu çarptım bin. İkinci yola bakalım benim gençlerimle. yüzde otuzu yine otuz bölü yüz yazdım. Bir kesrin altıncı sınıf bilgisi e, belirli bir kısmı verilip tamamı isteniyorsa bir sayının o sayı o kesre bölünür dedim. üç yüzü otuz bölü yüze bölmek için üç yüz bölü biri aynen yazdım. otuz bölü yüze takla attırdım. Aradaki bölmeyi çarpma yaptım ve gerekli işlemleri yaparak bin sayısını buldum. Ve bu sene öğrendiğimiz genel oran orantıyı kullandım bir üçüncü yolda da. Dedim ki yüz bütünden otuz parça alındıysa üç yüzlük parça ne kadarlık bütünden alınmıştır? Doğru orantıdır. İçler dışlar çarpımı yapılır. Yapmadan önce bir kat ilişkisi var mı diye bakıyorum. Aa, bir bakıyorum var. otuzdan üç yüze çıkmış. on ile çarpıldığına göre bütünü de on ile çarpıyorum ve bin sayısını buluyorum. Biraz önce anlattığım gibi burada da siz hangisini isterseniz ya da soruda hangisi daha mantıklıysa onu kullanabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yine yapıyorum. Belli bir kesir kısmı verilen sayının tamamı bulunurken sayı paya bölünür, payda ile çarpılır veya önce payda ile çarpılır, paya bölünür. beşinci sınıfta öğrendik. Yine belli bir kısmı verilen sayının tamamı bulunurken sayı o kesre bölünür. altıncı sınıfta öğrendiğimiz bilgi. Bu ikisi aynı birbiriyle. Ve son olarak belli bir kısmı verilen sayının tamamı bulunurken oran orantıyı kullanabiliriz. Bu üç yoldan hangisi o soru için uygunsa tercih edeceğiz gençler. Hadi sorularla bakalım ne demek istiyoruz. Diyor ki yüzde onu elli olan sayıyı bulunuz. Peki ben diyorum ki <clears throat> yüzde onu bir rasyonel sayı olarak yazayım. Parçası bu, bütünü istiyor. Burada ilkokul yöntemi cazip geldi bana. Paya bölüyorum. elliyi ona böldüm beş. beş ile de paydayı çarpıyorum. Cevabımız beş yüz. Burada bunu kullandım ilkokul yöntemini. yüzde otuzu altmış olan sayı diyor. Hemen yüzde otuzu otuz bölü yüz olarak yazıyorum. Sadeleştirme de yapmıyorum. Diyorum ki yüzde otuzluk parçası altmış ise tamamı nedir? Yine paya bölüyorum. altmışı otuza böldüm iki. iki ile de yüzü çarptım. iki yüzü buldum. üç numaraya bakalım benim gençlerimde. yüzde sıfır virgül beşi on iki olan sayı diyor. Hemen bu sıfır virgül beşi virgül olduğu için hiç çekinmeyiniz. sıfır tam onda beş bölü yüz olarak yazıyorum benim gençlerime. on ikiyi gençler sıfır tam onda beş ile çarpıp bölüp yüzle çarpacağım. Ya da önce yüzle çarpacağım ama virgülden kurtulmak istiyorsak eğer burada hani çarpmalarda bölmelerde karşımıza çıkıyorsa isterseniz bunu önce virgülden kurtaralım. sıfır tam yüzde beşi virgülden kurtarmak için onla genişletmek yeterli. Burayı onla çarptıysam aşağıyı da onla çarpmak zorundayım. Binde beş oldu. Binde beşi on iki ise tamamı kaçtır diye soruyor. Benim gençlerime on ikiyi beşe bölüp bin ile çarpacağım. Ya da önce bin ile çarpayım. Çünkü on ikiyi beşe bölünce tam sayı çıkmayacak. on iki bin, on iki bini de beşe bölersem benim öğrencilerim için iki kere beş on, yirmi de dört kere beş yirmi, iki bin dört yüz cevabına ulaşırız gençler.
sıfır tam yüzde biri dört tam onda beş olan sayı diyor. Hemen bir bakalım. sıfır tam yüzde biri yine rasyonel sayı olarak yazdım benim gençlerime. Bunu şimdi yine ne yapacağım benim gençlerimle? dört tam onda beşi buna bölüp bununla çarpacağım. Ama önce virgülden kurtulalım isterseniz. Virgüllerle işlem yapmayalım. onla genişlettim bir. onla genişlettim. Paydamız da bin oldu. Binde bir oldu. Binde biri dört buçuk ise tamamı kaçtır diyorum. dört buçuğu bire bölüp paya bölüp zaten kendisi çıkıyor. Payda ile çarpıyorum. dört buçuğu bin ile çarparsak kısa yoldan çarpma üç adım sağa gideceğim. on ile çarptım kırk beş oldu. Arkasına iki sıfır ekleyince dört bin beş yüzü buldum ve bin ile çarpmış oldum. Şimdi bana diyor ki yüzde otuzu diğer örneğimizde yüz yirmi olan sayının yüzde yetmiş beşini bulunuz. Yani birinci öğrendiğimiz ikinci öğrendiğimizin ortaya karışık bir sorusu. yüzde otuzu yüz yirmi olan sayı. Önce buna bir bakalım. yüzde otuzu önce yüzde bunu rasyonel sayı olarak yazayım. otuz bölü yüz. Parçayı vermiş, bütünü istiyor. Paya bölüyorum. yüz yirmiyi otuza böldüm. Benim gençlerime dört. dört ile de yüzü çarptım. dört yüz. Paya bölüp paydayla çarptım. yüzde otuzu yüz yirmi olan sayıyı buldum. dört yüz. Şimdi benden dört yüzün yüzde yetmiş beşini istiyor yedi aceli gençlerim. Bu sefer de bütünü vermiş, parçayı istiyor. O zaman dört yüzü yüzde yetmiş beşin yetmiş beş bölü yüz olduğunu yazıyorum. Hiç sadeleştirme yapmıyorum. Çünkü dört yüzü yüze bölmek çok kolay. Paydaya böldüm dört. Payla da çarptım benim gençlerime. dört kere beş yirmi, dört kere yirmi sekiz yirmi dokuz otuz ve aradığımız sayıyı üç yüz olarak buldum. Şimdi son olarak e, ne yapacağız? Bir çokluğun diğer çokluğun yüzdesi olarak yazacağız yedi aceli gençlerim. Bunu ilk defa göreceğiz. Daha önce gördüklerimizi dediğim gibi görmüştük geçen yıllarda. Şimdi ilk defa göreceğiz. Diyorum ki bir çokluğun diğer çokluğun yüzdesi olarak yazarken iki yol kullanabiliriz. Oran orantıyı kullanmak daha caziptir. Burada soruları çözünce göstereceğiz. Nasıl olacak? altı sayısı altı sayısı otuz sayısının yüzde kaçıdır diyor. Ya bunu ben bugün canlı derste de konuştuk. Bu çekimi yapın, cuma günü yapıyorum. Burada da konuştuk. Öğrencilerime dedim ki yüzde olarak soruyor. Hatta günlük hayattan bir örnek verdim. otuz kişinin olduğu bir yerde, otuz kişinin olduğu bir yerde altı kişi hastalıkla uğraşıyorsa buradaki kişilerin yüzde kaçı hastadır diye sorduğumda paydasını yüz yapmakla uğraşacağız. otuzda altı ise yüzde kaçtır deyip birinci yolda bunu yapabiliriz. Yani altı bölü otuzun paydasını yüz yapmaya çalışacağız. Önce altı bölü otuzu sadeleştirdim. bir bölü beş, yirmi ile genişlettim. yüzde yirmi veya Veya şöyle bir orantı kurarız benim gençlerime. otuz bütünden altı parça alınıyorsa yüz bütünden ne kadar parça alınır? İçler dışlar çarpımı yapacağım doğru orantı olduğu için otuz ile üçü çarptım. altı ile yüzü altı yüz bölü otuz ve gerekli işlemlerden yüzde yirmiyi buldum. yirmilik yüzdelik değerini bulacağız gençlerimde. Hadi şimdi diğerlerine beraber bakalım. Diyor ki otuz sayısı yetmiş beşin yüzde kaçıdır? Bunu yaparken dediğim gibi ya kesir ya oran orantı yaparız. Diyorum nasıl yapalım? Bunu kesirle yapalım mesela. yetmiş beşte otuz yüzde kaça karşılık gelir? yetmiş beşi paydayı burada bu kesrin paydasını yüz yapmaya çalışacağım. Ama öğretmenim yetmiş beş bir şeyle çarpınca direkt yüz olmuyor. Haklısınız. Önce sadeleştirme yapalım isterseniz. beş ile sadeleşiyor. beşe böldüm altı. beşe böldüm kaç yaptı gençlerime? Ya da beşten önce üç daha cazip burada. üçe böldüm on. Nedenini söyleyeceğim. üçe böldüm kaç yaptı benim gençlerime? yirmi beş yaptı. on bölü yirmi beş oldu. on bölü yirmi beşi yüz yapmak için kaçta genişletmem gerekiyor? dört ile o da eşittir yüzde kırk. yetmiş beşte otuz yüzde kırkla aynı şeymiş. O zaman otuz yetmiş beşin yüzde kırkına eşitmiş yedi acele gençlerim. on sekiz sayısı yirminin yüzde kaçıdır diyor. İsterseniz bunu da oran orantılı yapalım. Nasıl öğretmenim? yirmi bütünden on sekiz parça alınırsa yüz bütünden ne kadarı alınır diye soruyorum. Doğru orantıdır. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Ama bir bakıyorum beş katı alınmış. yirminin beş katı alınmış. on sekizin de beş katını alırsam bu iş tamam. on sekizde de beşi çarparsak kaçı buluruz gençlerime? doksanı. Bitti. Yani yüzde doksanıymış. on sekiz yirminin yüzde doksanıymış. üç numaralı soruya bakalım. on altı sayısı seksenin yüzde kaçıdır diyor benim öğrencilerime. Hemen bunda da oran orantıyı kullanmak istiyorum gençlerime. seksen bütünde on altı parça alınıyorsa yüz bütünde ne kadarı alınıyor? Ya da şöyle bir şey de yapabilirdik gençler. on altı ile seksen arasındaki ilişkiye de bakabilirdik. on altı seksenin kaçta kaçıdır? beşte bir öğretmenim. Ya da seksen on altının beş katıdır. O zaman yüz ile arasında beş kat ilişkisi olan bütün yüzü kendi olabilir parçamız. yirmi olur öğretmenim diye bir mantıkla yürütebilirdik. İçler dışlar çarpımı yapmadan da bunu söyleyebilirdik gençler. Ya da ben garanticiyim öğretmenim, işlem yapmak istiyorum derseniz seksen çarpı x on altı çarpı yüze eşittir. O da seksen x eşittir bin altı yüz yapar öğrencilerime. Her iki tarafı seksene böler isek x eşittir yirmi, yani yüzde yirmi yapar.
Ve son sorumuz bununla ilgili. beş sayısı kırkın yüzde kaçıdır diyor. Hemen bakıyorum. kırkın kırk, bütün kırk iken payda e, parçamız beş ise yüz iken kaçtır diyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. kırk x eşittir. Ay, x yazamadım. beş yüz. Her iki tarafı kırka bölüyorum. Bu gitti. X eşittir. elliyi dörde bölersek on iki buçuk mu çıkıyor? Yüzde on iki buçuk imiş gençler. Bu kadar. Peki bir hatırlatma yapıp dersimizi bitireceğiz. Çok sık kullandığımız kolay yüzdeler vardır. Mesela yüzde elli yarım demektir günlük hayatta. Yüzde yirmi beş çeyreğe tekabül eder. Yüzde yirmi yirmi bölü yüz olduğu için beşte bire karşılık gelir. Yüzde onda on bölü yüzden onda bire karşılık gelir. Bunlar sık kullanılandır. Peki nerede işimize yarar öğretmenim? Eğer bütünü vermiş parçayı istiyorsa, bir sayının yüzde ellisini bul diyorsa onu hemen ikiye böleriz. Çünkü yarısını istiyor. Bir sayının çeyreğini istiyorsa, yüzde yirmi beşini istiyorsa onu dörde bölmemiz yeterlidir. Bir sayının yüzde yirmisini istiyorsa direkt beşe böleriz. Ve yüzde onunu istiyorsa direkt ona böleriz ve istediği sayı buluruz. Ters olarak parçadan bütüne isterse yüzde ellisini verilen sayının tamamını isterse iki ile çarparız. yüzde yirmi beşi verilen sayının tamamını isterse dört ile, yüzde yirmisi verilen sayının tamamını bulmak için beş ile, yüzde onu verilen sayının tamamını bulmak için de on ile çarparız. Bunları bilmek yüzde problemleri bu bir ders sonra göstereceğiz. Onlarla ilgili soruları yaparken size büyük kolaylık sağlar. Ama bunlarla ilgili problem sorularını yapabilmeniz için anlattığım bu üç durumu iyice kavramanız gerekiyor gençler. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.